üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kunfu ve Mahmut'la birlikte vlog çekiyoruz. Gel bakalım, gelin buraya ya. Çok eğlencelisiniz siz. Hmm. Kunfu'nun karnı acıkmış. Hemen gidelim Kunfu'ya yemek yapalım. Kunfu gel yemek yapalım. Kunfu. Şimdi buraya aç bakalım. Seni bir şuradan çekelim. Kunfu kapıyı açabilsin. Kunfu aç. Bakın Kunfu ne güzel. Kunfu ne kadar güçlüsün aslanım Kunfu. Al bakalım şuradan malzemeleri. Asın bir çıksana hadi. Ah, yemeğimizi yapıyoruz Kunfu'yla. Evet, tamamdır, Kunfu'yla yaptık yemeğimizi. Yok Kunfu yemeğini ye bakalım. Bak Kunfu yemeğini yedi. Şimdi Kunfu kumbaram trambolininin üstünde zıplıyor. Şimdi Kunfu'nun yatağı bozulmuştu. Yatağını yapacağım videoyu durdurup. Evet arkadaşlar, Kunfu'nun yatağını yaptık bakın. Kunfu'nun yatağı merhaba de bize. Oo. Şimdi Kunfu'yu yatırdık. Kunfu sen birazcık uyu. Ben de maymun Mahmut'la ilgileneyim. Tap tap. Kunfu'nun örtüsünü üstüne örtelim ki üşümesin. Bir saniye. Evet, şimdi Kunfu uyudu. Gel biz seninle resim yapalım. Şimdi Kunfu'yu da uyandırayım ya da. Uyumasın, üzülmesin. Üzülme Kunfu, sen de gel. Sen de resim yap bizimle. İşte o meşhur masamıza oturduk. Şimdi resmimizi yapalım. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Resimlerini yaptılar. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Oo, Keloğlan gizli mağarada resim. <gasps> Ne kadar güzel resim yapmışlar. Gelin şimdi sizinle bir oyun oynayacağız. Karşı karşıya. Otursana ya. Tamam oturdum. İlk, ay ilk diyorum. İlk, ben niye hala ilk diyorum? Bir saniye. İlk bu futbolcunun kim olduğunu söyleyen kazanır. Şurada butonumuz olsun. Şimdi kim basacak? Maymun Mahmut bastı.
Kenan Yıldız mı? Ne alaka? Kenan Yıldız. Ne alaka? Şimdi sıra Kung Fu'da. Kung Fu sen bas. Kung Fu bu kim? Merih Demirel. Şimdi Kung Fu bir sıfır öne geçti. Şimdi ay niye başını daha kartı değiştirmeden ya? Şimdiki kartımıza bakın ya aşklar. Şimdi Dın. Ronaldo. Şimdi bu da bildi. bir bir. Değiştirelim şimdi. Ortaya alalım ortaya. Dın. Altay Bayındır. Hem de Manchester United'ın kalecisi. Aferin Kung Fu. Kung Fu iki bir kazandı. Şimdi Kung Fu kolye taksın. Kung Fu kolye tak bakayım Kung Fu. Şimdi Kung Fu, Kung Fu'ya bakın ya. Kung Fu çok yakışıklısın Kung Fu. Ben de bir özel kameramanım bir saniye. Kung Fu kolye taktı. Ha, sen üzülme, bekle sana da getiriyorum. Bir saniye. Buna da böyle bir şey taktık. Bu lastiği taktık. Sen de sevindin değil mi? Abicik. Şimdi karşı karşıya gelin. İlk uçan kazanır. Zın, aa, Kung Fu uçtu. İlk uçamayan kazanır. Zın. Lan niye uçuyorsun? Bir saniye tekrar. Zın, zın. Kung Fu uçtu. Bir saniye. Kung Fu'muz yerlere düştü. Kung Fu neden yere düşüyorsun? Şimdi vlogumuzun bitişi geldi. Ve bu ikisini biz bir yatıralım. Uyusunlar. Uyuyun da büyüyün yeniler. Görüşürüz. Ya olmadı. üç, iki, bir. Konfula görüşü.